Ölmüş müyüm lan? Ne olmuş?
Öldün. Hayatta değilsin.
Ölmüşüm kanka lan.
Sessiz. Sessiz.
Çekliyorum karşı tepeleri. Dağları çekliyorum. Evleri çekliyorum. sekiz x'e. Ha motor geliyor bize. Yok motor sabit duruyormuş. Yeni motora sağdaki salsana beni. Sağda motor var. Anla abi. Buggy var burada, sağdaki motora sal beni. Buggy'e mi salacaksın? Abi üç kişi bir araçta mı? Ciddi misin sen? Abi de iki marka gideceğiz. Ay. Buna dikkat et mantara.
Hoca.
Süper oyun.
Ne oldu lan? Abi render mesafesini arttırdım ya, çok iyi oldu ya. Ananı sikeyim, ne yapıyorsunuz hocam? Selamünaleyküm bro. Ne var ne yok?
Aleyküm
Aleyküm selam.
Aa. Türk müsün? Where are you from bro?
Selam. Uf, S L R da varmış lan. Allah. Geçsem mi?
Bekleyin ben geliyorum.
عربي.
Hocam ne oldu? Ne bitti? beş dakika yoktum ama.
Rush yedik.
beş miyiz be? Tüh. yüz kırk mermi yetecektir diye tahmin ediyorum ya.
Oğlum kaç seviye çantam mı var?
Yuh amına.
yüz mermi mi yeter acaba bilemedim. iki yüz mermi mi yeter lan Allah'ım sence?
yüz seksen fazla, yüz seksenin üstü fazlalık.
Ben yüz yetmiş beş alıyorum her gün. Ama çantam yine doluyor salak gibi işte.
Aha araç.
yüz yetmiş üç.
Kar kar.
doksan tane aldım ya ben de.
Tepeye tırmanıyor araç.
Toros. T P tırmanıyorlar aynen. Geliyor lan.
O bir, bir numaranın de kafa gelmez oğlum buradan.
Yok tepeye tırmanıyor.
Bize anca baş gelir. Aa biz gideceğiz ama evet.
Cici olduk mu?
Hayır. Ben buradan yürürüm oğlum artık. Tepeye yükselirim ben buradan yürüye yürüye. Hiç siklemem bile. Daha yapıyorum şu an.
Anıl abi. <laughs>
Biliyorsunuz mu? Araçla mı gidiyoruz?
Aynen.
Bak şimdi burada da.
Ölmeye gidiyoruz yani. Abi ne yaşıyorsun sen ya? Aracı sen.
Çık araçtan çık.
Ben bindim ben sürüyorum.
Bizim biri oynuyorum ya. Ölmezse orada sağlamdır çocuk.
Şu cepheye girelim cepheye.
Araç geliyor soldan.
Nitro, nitro, nitro bas.
Çok ses verecek ama ondan vermiyorum introyu.
Bas bas bas.
Drop attı.
Oo, öndeki evlerde olabilirler.
Temiz gibi.
Bir dakika. Arkayı çeklemek lazım. Arkadan yiyoruz sürekli.
Aynen siz çekleyin hocam, ben ön tarafa bakacağım. Ana evler boş lan. Bakayım. Abi şuradaki evler boş. Gelsenize bir.
E, gidelim o zaman arabayla.
No need, no, don't push, don't push.
Don't push diyor. Okey.
No, no push bro. No enemy. Enemy. No enemy. Ben, benle beraber kes. Keserseniz kimse.
I don't think so. Are you sure no enemy?
Drop atıyor hatta oraya.
Is nothing enemy. Is clear. Is clear.
Oraya da drop attı be Cesur.
Clear. Baksana tertemiz abi, kimse yok. Kimse dışarı drop'u almaya bile gitmiyor.
Harbi lan, gitsek gideriz ha.
Şu an oyalanıyoruz.
Vallahi gitsek gideriz.
Aşırı oyalanıyoruz. Kapacaklar amına koyayım birazdan.
Basın abi. Araba araba
Abi
Aracı alsın aşağısını.
araba.
araçları getirin. Aracı getir. Araçları getirin. Araçları getir. Musti araç getir kanka.
Araba getirin. Bro bro bro. Aa, car car. Go to enemy.
Abi boş ya.
Şey, go to mark.
Orayı kaptırmayalım. Safe ne? Neredeyse anla abi.
Bir dakika, bir dakika.
Ne
Tamam tamam. Ben oraya gidiyorum zaten, görmüyor musun? Bir durun.
diyorsun? Ben de geliyorum arkadan. Bekle beni bekle.
Arabayı nereye koydunuz lan?
Arkada oğlum, orada görürsün. Drop da var. O drop'u çekmem lazım benim acil.
Aa, oraya araç gidiyor. Yarrağı yedik amına koyayım.
Yemin et.
Amına koyayım dediğimde gidecektik ya. Dediğimde gidecektik.
Gidiyorlar mı?
Yok.
Gittiler gittiler.
Bakayım.
Bir dakika, bir dakika. A- adam var adam.
Bro no no eh, clear no clear bro bro no clear bro no clear no clear bro.
Girdi. Girdi girdi. No clear. Inside is pushing now.
Enemy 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 enemy. No no pushing no.
Dur sessiz.
Gideyim de alsaydık orası. Müthiş bir yer.
O bok alır o loot'u oradan. Bak loot'u almaya gidecek. Tam loot'u çekecek, ben vuracağım onu.
Okay, come, come, come. Let's check behind.
Tek diyor. Kam Musti adamla gitsene. Adamla git Musti.
Evde campliyor orospu çocuğu.
Adamla git.
Loot'u almaya giden varsa.
Tek büyük. Tek büyük ihtimalle o çocuk. Sana söyleyeyim ben.
Hangisi? Eve giren mi?
Bizim evet.
Hayır, tek değil, iki kişiler. Ben görüyorum.
Musti biz
Birisi kırmızı evde sağda, birisi solda beyaz evde.
Bunlar aslında vururduk.
Gösterse nak naklasam zaten alırım ben. Oraya rushlarız zaten. Çok rahat bir şekilde.
Aa bak geçti, sağa geçti, sağa geçti, sağdaki kırmızıya geçti. Üste bak Anıl abi.
Bekle biraz. Drop'u alacak o. Sıkmayın sıkmayın.
Hani
Don't don't shot. Is looting, we shooting. Drop'u drop'u lootlamaya başladım mı ben haber edeceğim size, oraya sıkın.
ben bakıyorum zaten şu an.
Adam var. İleride de adam var. Bunlar bir drop'u almadı.
Musti arkaya baksana kanka. Bir çocuğa söylesene Anıl abi arkaya kollasın çek.
Aa motor.
Check behind.
Motor motor.
Arka. Vurun lan şunu. Vay ama adam ne ölmez adammış be.
Oğlum bizi öldü. Adam ölümsüz lan.
Onlar bizi fark ettiler.
Adam ölümsüz.
Bizi fark ettiler. Is right looking me.
Arkadan gelen var.
Arka var arka.
Arka Cesur arka. Bakalım.
Arka arka bak.
Ev, evinde, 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 evinde.
Arka arka.
Oğlum arkaya siktir et, evinde, ev. Evde iki kişi var. Evinde. Push, pushlarsak e, nak işte, nakladım ya, duymuyor mu?
Nak mı? Push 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 push. Bro push push.
Sola gel bak, beni takip et, beni takip et. Öyle mal gibi inersen vururlar. Sızacağız yavaş yavaş. Bir kişi bir defa daha naklarsak aldık orayı. Drop da bize o...
Arkadan adam
Ya arkayı siktir et. Arka gelemez şu an.
diyorum. Bro adama söylesene aim alsın eve girelim de. Arkadan adam gelecek çünkü ya. Burada backstep yiyeceğiz, öleceğiz amına koyayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi çabuk ol.
Soldan ben rushlıyorum.
Ben giriyorum ya.
Soldan rushlıyorum ben.
Ben de arkadan.
Bakıyor bana. Koru beni, koru beni, koru beni. Sağda, sağda, sağ. Sağda sağ.
Hit dedi, hit dedi, hit dedi. Balkona hit.
At, at, çıkarttırma.
Gir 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 gir.
Bombaları fırlat.
Alt kat, alt kat. Geldi.
Helal.
Oğlum ben gittim oğlum
Ya.
İşte bu.
nereye?
Elinize sağlık. M G üç benim lan.
Çekeceğim M G üçü kusura bakma.
Enemy right side.
Üçüncü seviye çanta benim.
Herif burada yanmış amına koyayım.
Yemin et.
Ya yanmasaydı. Mal mal mı?
Outside zone, outside zone. Come, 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 come.
O adamı takip et Musti, çık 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 çık.
Tamam.
Okey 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 okey.
Bomba mı geldi zannettim lan.
Kanka beni domalttılar lan.
Çanta nerede lan? Çantayı bulamıyorum. Tam bölgemiz gayet iyi.
Araba geliyor herhalde.
Ha beş elli altı hiç yokmuş. beş elli altı var mı hiç?
Var bunlar da var var var.
Araç geldi, araç.
Gelsin hele.
Mantarı duracaklar. Tek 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 small house. Tek small house.
Oğlum bu evi bırakmayalım.
Bırakma Musti, kal burada. Burada kal, gitme, gelme gelme kal.
Bir tane adam var burada.
Çok sıkıntı, burası çok açık.
Gel oğlum ya.
Bir dakika.
Bir boost atsın, bir dur. Helal.
Bu adam.
Hak yedi.
Bekle buradan.
M G var aslında var ya.
Bir dakika.
Can see open. All dead.
Bu da mı öldü?
This down. Yeah, yeah, I see.
I see bro, I see.
Where is it other friend? His enemy.
All dead, all dead, all dead.
Okay okay bro, okay.
Oh, all that. Okay. Nice.
Oğlum orayı bırakmayın. Ben gideyim geleyim mi?
Abi sağımız temiz, önümüz kaldı sadece. Salma, gelme, geldik oğlum biz zaten.
Tamam tamam.
Niye geleceksin amına? Alt evde.
Loot'unuzu yapın.
Annem benim, benim lootum full abi. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Benim de ben loot yapmıyorum. Sadece red dot buldum o kadar.
Altta bak smoke var Musty, gel kill çekeriz kanka.
Bakayım.
Adam altta rush atıyor.
Çok aç çok açıktı adam.
Görüşüm yok. Gitme gitme, fazla açılma, solun var. Lan oraya grenade gitmez ya.
Arabayı aldı. Geliyor herhalde lan. Hiç gitme.
Sağlı kanka. Kit döneceğim, kit döneceğim, kit döneceğim.
Get back, go back, go back to the compound.
Aha geliyor.
Kafa sıkacağım.
Göstermeyin, göstermeyin. on üç kişi var daha, göstermeyin.
Geri çıktım. Reload atıyorum silahı.
Ee, bir yele, yeleğimi yenileyim.
Solda da adam var. Bir dakika. Solda da adam var mıydı?
Sola bakın, sola bakın. Sola bak, sola bakın, sola.
Göstermiyorlar. Bana boost lazım ya.
Nak biri orada. Sağlı aracı sağlı aşağıdan geliyorlar bak.
Ya sızmaz onlar, sızmaz. O kadar şey yok da. Geliyorum ben sana bakayım.
Bomban varsa kayaya çok güzel bomba gider var ya.
Yeter ki size atarım ben. Bak kanka.
Sol var. Ben safe'im, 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 safe. Safe'im. Bir smoke atsana. Safe'im ben, alırsınız beni. A- a- alta eğim alın aciler.
Gelelim yardıma size kadar.
Alta eğim al, eğim al. Aşağıya eğim al. Sadece eğim al.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Yaklaştı çok yak.
Rush'a geliyorlar, eğim alın.
Yaklaştı.
Ben sürünüyorum, sürünüyorum, sürünüyorum.
Gördüm. Geldi geldi. Soldan yedim.
Soldan vuruyorlar. Eğim alın abi.
Bro safe bro. Bro come. Come here. You come.
Al alın abi. Al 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 abi. Al. Alırsın şu an.
Gel.
Bro.
Nesini sikeceğim onu.
Sağlı dur ha, böyle dur.
Adam illa eve götürecek beni.
Kımıldama kımıldama.
Bro coming.
Dönüyorum.
Bro I come. Come here.
Kör oldum. Ah be. Geldi geldi sağ sol.
Ya abi öyle amına koyayım. M G üç atıyorum sana ben. M G üç atıyorum dur ya. Şimdi dön, evden çıkman lazım Musti. Haklıdı bizimki çocuk.
Tamam. Tamam.
Alsa.
Düştü düştü düştü. Nak.
Kitini bas. Bak kitini bas dedim yapma.
Basıyorum bir dakika.
Kitini bas. Sol pencereden atla sola bak. Yani o az önceki yere bak. Atla sol
Bizimki
Buradan mı?
pencere.
granit çekti. Granit geliyor. Granit geliyor.
Sprey at. Sprey at smoke'un içine.
Hayır hayır atmasın. Sağlı bak. Altındalar.
Düştü. Eyvah evde.
Bizimkine gel.
I know, I swear I know, I swear I know. Why you play outside the house?
Evin içinde dikkat et. Sakin oyna.
Push him, push him, there's no helmet.
Helmet yok diyor.
Bu da düştü.
Reload attı reload.
Abi Beril oynayacağım ya. Beril artı mini.
Sessiz sessiz. Eline flash al. Beline flash al.
Geliyor biri. Soldan geliyor bak. Ses verme artık. Dur. Sakin. beş kişi kaldı. Kaskın geliyorsa kask al.
Kaskım yok mu?
Mustafa. Soldan şu arkandan gene atla dışarı doğru koş. Önüne bekliyorlar seni. Alırlar.
Arkadan çıkacaksın. Arka balkondan.
Bir dakika.
Koş hemen.
Ya şuraya nereye takıldım ben ya? Allah'ını ya. Ya abi takılmışım oraya ya.
Arkaları çık.
Of.
We we lose the game cause of you, cause of you.
Güzel güzel.
You goes and you got knocked outside.